Farklı kanalına hoş geldiniz. Ben Emre Uğur. yirmi beşinci hafta maçları değerlendireceğim. Adana Demirspor Kasımpaşa maçıyla başlayacak. E, Nesini daha henüz koymamıştı. E, Salı günü çekiyorum ben. E, kupa maçları oynanacak hafta içerisinde. O yüzden henüz koymamışlar. Bahisler de açılmamış zaten. Adana Demirspor kimle oynamıştı? E, evinde Pendik'e e, Pen, deplasmanda Pendik'e mağlup olmuştu. Benim de tahminim bu şekildeydi. E, buradaki tahminim tutmuş oldu. Kasımpaşa da evinde mağlup etti. Buradaki tahminim de tutmuş oldu Alanyaspor karşısında. E, burada yine ben Kasımpaşa'dan yana kullanacağım. Adana Demir'de kadrodan eksilen oyuncular var. E, beğenmedim de bir hocaları var başlarında. Deplasmanda Kasımpaşa bence yapabilir. Adana Demir'de ne kadar ama bu performansı sürdürecek, o da biraz soru işareti. E, değişik işler oluyor. Hani ben mi görmedim haberlerde, nasıl bir haber var? Gerçi buradan bakalım mı ya? Hiç bakmadım valla evvelinde. E, Mandoza e, Adana Demir transfer de yapmış. Kolombiyalı bir oyuncu almış. Birçok şeyi değiştirmemiz lazım falan filan demiş Hikmet Karaman'da. E, Karagümrük Pendikspor. Karagümrük Hatay'a mı mağlup olmuştu? Evet. Ben burada beraberlik dedim. Pek e, çıkamadım bir maçta zaten. İki takım da ben beğenmiyorum. Hatayspor'da, Karagümrük'te. E, Karagümrük daha ziyadesiyle evinde oynadığı, yani o olimpiyat stadında oynanan maçlarda saha zeminden dolayı biraz avantaj sağlıyor. E, Pendik karşısında da belki öyle olabilir. E, Pendikspor bence e, mağlup edebilir. Fakat işte o zemin falan, hani onu bilemiyorum. İkisi de gerçi İstanbul'da e, daha alışkın olabilir. Daha çok belki orayla ilgili bilgi edinmiş olabilirler ama e, bol gollü bir maç olabilir gibi geliyor. E, Pendik tarafından kullanmak istiyorum ben şansımı. Pendik tarafı mağlup edebilir diye düşünüyorum. E, Galatasaray Başakşehir. E, burada girmeye pek gerek yok işlerine. Hani Başakşehir de mağlup etmişti aslında. Buradaki tahminim de tutmuştu. E, İstanbulspor'u. Burada yani Galatasaray kazanacaktır bence. E, zor da olsa. Sivasspor, Çaykur Rizespor. E, Sivasspor'da hava çok soğuk olacağını sanmıyorum. E, yani o beklenen e, kar yağışı bilmem ne olmayacaktır muhtemelen ama yine de sonuçta saha zemini yine kendi avantajına olacaktır. E, Rizespor'dan da ben e, deplas evinde Konya ile oynamıştı sanırım. Berabere kaldı. Ben burada e, galibiyet bekliyordum. E, yani eski Konyaspor olsa, gücünde olsa Konyaspor'la berabere kalmak kötü bir sonuç olmazdı. Fakat ben o güçte görmediğim için Rizespor orada puan kaybetti diye düşünüyorum evinde. E, burada yani zor bir deplasman. E, mağlup da olabilir. Pek galip gelebileceğini düşünmüyorum ama İlhan Palut var yani, o yüzden sevdiğim bir hoca olduğu için o da olabilir. E, biraz işin içinden çıkamadığım bir maç olacak bu. Zor geçmesini beklediğim bir maç. E, saha, zemin, işte koşullardan dolayı. E, burada beraberlik diyeyim ben bu skora. İstanbulspor Gaziantep. E, İstanbulspor mağlup olmuştu. Burayı söylemiştik. Antep tarafından ben biraz galibiyet tarafındaydım. E, beraber de kalabilir ama e, galibiyet daha yakın diye düşündüğüm bir e, skordu. Olmadı e, Gaziantep tarafında. Aslında girdikleri pozisyonlar da var. Değerlendiremediler. İstanbul karşısında yani ilk defa Antep hocasından bir galibiyet şeyi lafı duydum. E, artık galip gelmemiz lazım dedi. E, yani bu altı yerlerden, alt taraftan kurtulmak için bu beraberlikler yetmez. Yani bir bir toplayarak nereye kadar gidebileceksin? İstanbulspor'da rakibin sayılır mı? Aslında çok aşağıda İstanbul. E, ben galip geleceğini tahmin ediyorum burada Gaziantep'in. Galip de gelmesi gerekiyor bakalım. E, Konyaspor Ankaragücü, yani bunun da içine çok girmeye gerek yok. Bu bence beraberlik maçı. E, iki takım da beğenmiyorum ben. E, hocalarını da beğenmiyorum. E, o yüzden burada beraberlik diye görüyorum. E, Fenerbahçe Alanyaspor.
E, Fenerbahçe puan kaybedebilir diye düşünüyordum Antalyaspor karşısında. E, iki sıfır kazandığı bir maç fakat ikinci gol çok bir önemi yok. E, Batshuayi'nin çok enfes bir golü vardı. Ondan evvel de ilk gol de Cengiz'in e, bireysel performansıydı. Antalyaspor beklediğim gibi aslında iyi oynayan taraf. E, beğendim yani. E, sonuçta Fenerbahçe kalitesi ortada zaten, bir sürü transferi var falan filan. Bir sürü e, her maça prim veriyorlar bilmem ne. Yani Fenerbahçe'nin bu sene yaptığı harcamalar biraz fazla. E, biraz değil bayağı fazla aslında. O borçlarla falan filan. Yani şampiyonluk biraz inat gibi oldu. Böyle sportif e, durumdan çıkmış durumda Fenerbahçe'de. Ama öyle bir kitle de yaratıldı. E, futbola bakış açısı çok acayip bir şekil aldı şu anda. İşte on senedir olamıyor bilmem ne falan filan, böyle yapılan başarısızlıklar, yani yüz küsür transfer yapılmış işte beş senede bilmem ne de. Yani bir şekilde bunu açıklıyorlar. Daha diyorlar daha da transfer lazım. Yani yüz transfer yapın. Ama onlar doğru değil diyorlar. Kendileri getirdiler bu kaleciyi. Şimdi bu kaleci de aslında A klas değil falan diyorlar. Yani nasılsa para ceplerinden çıkmıyor. Yani orada yani sportif konuşacak bir şey yok. Bu kadar para verilip hani her maça prim verilip falan filan bilmiyorum. Bilmiyorum. Ya Alanyaspor'dan ama beklemiyorum. Ee, Alanyaspor kalitesi düşük. Fatih Hoca'yı her ne kadar beğenmiş olsam da, beğeniyor olsam da İstanbulspor döneminden beri e, başarabileceğini ben sanmıyorum. Mucize olur e, Fenerbahçe'den puan alması bence. E, Alanyaspor kalitesinden bahsediyorum. Antalyaspor mesela yapabiliri vardı. E, beceremediler. Ayağa kaydı, iyi pozisyonları değerlendiremediler falan filan. E, orada sonuç çıkaramadılar. E, fakat Alanyaspor bundan çok uzak bence. E, çok daha fazla defansta hata yapan bir takım. E, uzaktan şutlar falan filan bile gerek yok. Hani ceza sahası içerisinde de adam paylaşımlarında çok hatalılar. Hava toplarında da hatalılar. Yani Alanyaspor bence daha rahat geçer Fenerbahçe diye düşünüyorum. E, Trabzonspor Hatayspor. E, Hatayspor galip gelen taraf oldu. Trabzonspor Beşiktaş maçında mağlup oldu. Ben oraya beraberlik demiştim. E, pek çıkamadığım için. E, ama Trabzonspor'u yani normalde ben beğenmem. Abdullah Avcı, Abdullah Avcı'dan daha beter bir kontratak hocası geldiği için karşısına e, Trabzonspor'un iyi oynadığı maç diyeceğim. Yani şaşırtıcı bir şekilde Semih'e mağlup oldular. Bireysel yetenek. Ama yani bu taktikle oynayan takımları zaten hep oyuncular ön planda taşıyor. Oyuncular çok ön plana çıkıyor. İşte uzaktan atılmış şutlar falan filan. Yani bunu da taktiksel yaklaşım diye gösteriyorlar. Kadrolarında ama oyuncular olmayınca da ya kadromuz eksik falan filan diyorlar. Taktik bir anda kenara itiliyor. Taktik şey oluyor. E, oyuncu eksik oluyor. Yine bek alınmış Trabzonspor'a. Bu Abdullah Avcı'nın kaçıncı bek transferi acaba bak. Hiç kimse bahsetmiyor bundan. onuncu falandır rahat. O Larsen'i falan da o getirmişti. Neyse. Hayırlısı olsun e, Trabzonspor için. Evet, burada Trabzonspor diyeceğim. E, bu hafta galibiyet bekleyeceğim Hatayspor çünkü beğenmiyorum. Evet fizik olarak güçlü Trabzonspor, evet kötü gidiyor falan filan ama bu bir yerde kırılacaktır. E, kendi evinde oynuyor. Yani kırabilir bilmiyorum. E, geçen haftaki dediğim gibi Beşiktaş maçında yani o kadar kötü bir maçtı ki Semih sadece parlayan taraf oldu. Artık genç Semih, başka bir Semih'imiz daha var. E, genç Semih tabiri muhtemelen Semih'in üzerinden kalkacaktır. O yapışmıştı çünkü. Semih Şentürk'ten bahsediyorum. Semih Şentürk müydü ya? Bu şarkıcı mıydı? Karıştırıyor muyum? E, Fenerbahçeli Semih işte. E, burada Trabzonspor galibiyeti diyeceğim. E, Kayserispor Beşiktaş.
Kayserispor ha, berabere kalmıştı Antep'te. Ben burada e, Antep tarafından galibiyet bekliyordum. Olursa beraberlik falan diyordum. O da Antep'in e, oyuna yaklaşımından dolayı e, Şumudika'nın biraz daha böyle e, defansif bir yaklaşımı var bence. E, biraz daha ofansif oynatmalı takımını ama o şekilde yaklaşmıyor şu anda. Bilmiyorum neyi hesaplıyor. Karşısında Beşiktaş olacak. E, Burak Yılmaz'la karşılaşacak. Ya bence geçecektir Beşiktaş. Nasıl geçer bilmiyorum. Trabzonspor maçında beğenmedim. Ben Rashica'nın biraz daha performansının iyi olmasını bekliyordum. E, yani özetten izledim ben. Özetten izlediğim kadarıyla hiç beğenmedim Rashica'yı da. E, çok fazla pas hatası yapmış. E, geri pasları falan filan var. Hiç beğenmedim. Ama orada bir huzur, huzursuzluk zaten ortam oluşturulmuştu. E, futbolculara yıkılmıştı işte Şenol Hoca'ya bilmem ne gittikten sonra falan filan. E, bazı oyunculara kesilmişti bilet. E, Ghezzal da bunlardan biriydi. İşte kadro dışılar bilmem neler olmuştu. Yani o oyuncular oradayken diğerlerini de bozuyor olabilir artık. Hani bir şeyler koptuysa, bu karar öncesinde verildiyse şimdi geri vites saçmalık oldu zaten. Devre arasında bir şekilde e, çıkılıp yeni oyuncular gelmeliydi. Madem bu hareket yapıldı, ilerisi düşünülmeliydi. E, böyle hani ya bu oyuncular da Beşiktaş hak etmiyor denecek bir noktaya gelindiyse geri dönülmemeliydi bence. Ee, orada o yüzden zaten iyi yönetilmediğinden bahsediyorum. Ben geleceğinin de iyi olmayacağını düşünüyorum Beşiktaş'ın. Ha, Fenerbahçe gibi onlar da yıllık işte yüz milyon euro harcar sadece şampiyonluk için falan. Orada bir koç yok. O ya var da gerçi. Orada harcayan yok en azından o şekilde. Ee, Samsunspor Antalya. Ya burada ben e, ya Beşiktaş becer, becermesi gerekiyor. Kazanması gerekiyor. Beraberlik de olabilir de. Beşiktaş tarafından yanayım ya. Beşiktaş kazanır diye düşünüyorum. Ee, gerçi sıkıntı da var ya. Beraberlik diyelim Kayseri'de. Gerçi orada da Burak Yılmaz ne yapabilir ya? Beşiktaş'ın mutlak kazanması gerekiyor ya. Başka bir skor bilmiyorum, kabul edilebilir değil yani. Samsunspor Antalyaspor zor bir maç olacak. Antalya'da Beşiktaş'la oynayacak Türkiye Kupası'nda. Ee, SergenYalçın özel olarak bir hazırlık yapar mı falan filan. Yani e, bence olması gerekiyor. Büyük takımlarla oynuyorsun sonuçta. E, bu isim de SergenYalçın olunca takımda farklı bir motivasyon sağlayabilir ki Türkiye Kupası zaten önemli her takım için. E, oradaki gelirlerde işte ne bileyim Avrupa kapısı olması da çok güzel olur yani Antalya Avrupa'ya gidebilse. E, Samsunspor karşısında sonrasında hani yorgunlukla falan filan e, zor olacaktır e, Beşiktaş'la oynadıktan sonra. Yani bir beraberlik olabilir. Yine hani galibiyet olursa Antalyaspor'dan beklerim. Samsun gerçi evinde farklı yaklaşabilir fakat yani SergenYalçın ben seviyorum. Oynattığı futbolu da seviyorum. Onun tarafını seçmek bana benim aklıma daha yatıyor. O yüzden hani beraberlik ya da Antalyaspor diye tercihim de olur. Gerçi Beşiktaş maçı sonrası işte neler olabilir? Orasını pek kestiremiyorum. Muhtemelen Beşiktaş'ı mağlup ederler bence. Ee, sonrasında da o moralle çıksa zor ama kazanabilir ya. Antalyaspor diyeyim hadi. Burada da Antalyaspor dedim. Tek ihtimal veriyorum sonuçta. Bu haftalık tahminlerim bu şekilde. Beni izlediğiniz, dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basarak bana destek olabilir ve kanalıma abone olabilirsiniz.